Merhaba. Değerli Çarşambalılar, ben Bezci Moda Yönetim Kurulu Başkanı Bahri Bezci. Ülkemizde yaşanan Covid-19 virüsünün hayatımızı ve sağlığımızı olumsuz derecede etkilemesi sonucu ticari olarak aldığımız bir kararı sizlere açıklamak istiyorum. Faaliyet gösterdiğimiz alan olarak bay, bayan, giyim ve iç giyim olarak artık her gün saat 17.00'a kadar vereceğiniz tüm siparişlerinizi aynı gün 20.30'a kadar sağlıklı, hijyenikli bir şekilde ev adresinize kadar teslim edilecektir. Ve bunun için kargo ücreti vesaire hiçbir şekilde sizden ücret talep edilmeyecektir. Instagram ve WhatsApp hatlarımızla bizlere ulaşabilir, siparişlerinizi verebilir ve değişiminizi ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Ayrıca çarşambalıları sevindirmek için ve motive etmek için Instagram üzerinden paylaştığımız tüm ürünlerde bir kişiye çekiliş ile hediye ürün verilecektir.